43. Sure Zuhruf Suresi Bismillahirrahmanirrahim Hamim O hakikati apaçık açıklayan bilgiye yemin olsun. Kesinlikle biz onu Arapça bir Kur'an olarak meydana getirdik. Ta ki anlayıp, aklınızı kullanarak değerlendiresiniz. Muhakkak ki o katımızda, ana bilgide, ilmullahta alidir, hakimdir. Siz hakikatinizdeki kuvveleri israf eden bir topluluksunuz diye sizi uyarmaktan vaz mı geçelim? Öncekiler içinde de nice nebiler irsal ettik. Onlara bir nebi geldiğinde mutlaka onun getirdikleriyle alay ederlerdi. Bu yüzden onlardan daha güçlü olan niceleri helak ettik. Öncekiler ibret dolu hikayeleriyle mazi oldu. Yemin olsun ki eğer onlara semaları ve arzı kim yarattı diye sorsan, elbette onları aziz ve alim olan yarattı diyecekler. O ki arzı yani bedeni sizin için içinde gelişeceğiniz beşik kıldı ve hakikate eresiniz diye onda sizin için düşünce akımları meşreplere göre yollar oluşturdu. O ki semadan ölçülü olarak bir su yani ilim indirdi. Onunla ölü bir beldeyi bilinci dirilttik. Böylece kabirlerden bedenlerden çıkarılırsınız. O ki bütün çiftleri gen çift sarmalını yarattı ve sizin için gemilerden yani bilinçler ve en andan biyolojik beden bindiğiniz şeyleri oluşturdu. Ki sırtlarına kurulasınız, sonra onun üzerine yerleştiğinizde Rabbinizin nimetini zikredesiniz, ve bunu bize kullandıran Subhan'dır. Yoksa biz bunu değerlendiremezdik diyesiniz. Doğrusu biz sürekli dönüşerek Rabbimize ereceğiz. Ona, onun kullarından bir cüz kıldılar. Ehadüs Samet oluşunu inkar ile onu cüzlerden oluşmuş kabul ederek çocuğu olduğunu ileri sürdüler. Muhakkak ki insan apaçık bir nankördür. Yoksa yarattıklarından kızlar edindi de erkek çocukları size mi bıraktı? Onlardan biri Rahman'a nispet ettiği kızlar ile müjdelendiğinde dertlenip yüzü simsiyah kesilir. Yoksa süs içinde yetiştirilen ve tartışmada beyan gücü olmayan diye değerlendirdiğinizi, yani kız çocukları mı Allah'a yakıştırıyorsunuz. Onlar Rahman'ın kulları olan melekleri dişiler olarak tanımladılar. Onların yaratılışına şahit miydiler? Onların bu şahitlikleri yazıldı. Sorgulanacaklar. Dediler ki eğer Rahman dileseydi onlara kulluk yapmazdık. Bununla ilgili onların bir ilmi, delilleri, yakinleri yoktur. Onlar ancak tahmin üzere konuşup saçmalıyorlar. Yoksa bundan önce onlara bir bilgi kitap verdik de onlar ona sarılarak mı bu iddiadalar? Bilakis dediler ki biz atalarımızı bu din anlayışında bulduk. Biz onların eserleri, şartlandırmaları, genleri doğrultusunda doğru yolu bulanlarız. İşte böyle. Senden önce hangi topluma bir uyarıcı irsal ettiysek, oranın zengin ileri gelenleri şöyle dediler. Biz atalarımızı bu din anlayışı üzere bulduk ve biz onların eserlerine şartlanmaları, genleri uyanlarız. Hz. Resulullah dedi ki, eğer size atalarınızı üzerinde bulduğunuzdan daha doğruyu getirmişsem de mi? Dediler ki, irsal olunduğum bilgiyi reddederiz. Bunun üzerine onlardan intikam aldık. Yalanlayanların sonu nasıl oldu bir bak. Hani İbrahim babasına ve kavmine dedi ki, muhakkak ki ben tapındıklarınızdan beriyim. Beni fıtratımla, varoluş programımla yaratan müstesna kesinlikle beni hakikate erdirecek odur bu sözünü kendinden sonra gelecekler için kalıcı bir fikir olarak oluşturdu belki o gerçeğe dönerler diye bunları ve onların atalarını kendilerine hak ve apaçık bir resul gelinceye kadar dünyadan yararlandırdım hakonlara geldiğinde ise dediler o bir büyüdür biz onu kabul etmeyiz dediler ki bu kuran şu iki şehrin büyük adamlarından birine niye indirilmedi rabbinin rahmetini onlar mı taksim ediyorlar Dünya hayatında onların geçimlerini aralarında biz taksim ettik. Kimilerini kimilerinden zenginlik ve etiket olarak daha yüksek kıldık ki bazısı bazısına boyun eğdirsin. Rabbinin rahmeti onların toplayıp biriktirdikleri şeylerden zenginlikten daha hayırlıdır. Eğer insanların zenginlikleri tek bir anlayış toplumu haline gelmeleri sonucunu getirmeseydi zenginlik dışa dönük yaşamı getireceği için kişiyi içe dönük zenginlikten engeller. Elbette Rahman'ın hakikatleri olduğu gerçeğini inkar edenlerin evlerini gümüşten tavanlar ve çıkacakları gümüşten merdivenlerle donatırdık. Evlerine gümüşten kapılar ve üzerlerinde yaslanacakları koltuklar. Altından süs eşyaları. İşte bunların hepsi dünya hayatının geçici zevklerinden başka bir şey değildir. Sonsuz gelecek yaşam ise Rabbinin indinde korunanlar içindir. Kim dünyevi yani dışa dönük şeylerle Rahman'ın zikrinden Allah esmasının hakikati olduğunu hatırlayarak bunun gereğini yaşamaktan ama kör olursa ona bir şeytan vehim kendini yalnızca beden kabulü ve beden zevkleri için yaşama fikri takdir ederiz. Bu kabulleniş onun yeni kişiliği olur. Muhakkak ki bunlar onları hakikate erme yolundan alıkoyarlar da, onlar hala kendilerinin doğru yolda olduklarını zannederler. Nihayet bize geldiğinde, keşke benimle senin aranda iki doğunun uzaklığı ulaşılmaz mesafe olsaydı. Ne kötü bir arkadaşmışsın dedi. Bu süreçte pişmanlık, mazeret, telafi arzusu size asla fayda vermeyecektir. Çünkü zulmettiniz. Siz azapta ortaksınız. Bilinç ve ruh beden. O sağırlara sen mi işittireceksin? Yahut o amaları ve apaçık sapma içinde olanları sen mi hidayet edeceksin? Eğer seni dünyadan götürsek dahi Doğrusu biz onlardan intikam alıcılarız. Yahut da onlara vadettiğimizi ettiğimizi sana gösteririz. Biz onlar üzerinde istediğimizi yapma gücüne sahibiz. Sana vah yoluna sıkı sarıl. Muhakkak ki sen doğru yol üstündesin. Muhakkak ki o, sen ve toplumun için bir zikirdir hatırlatma yakında sorumluluğunuzdan sorgulanacaksınız resullerimizden senden önce irsal ettiklerimize sor onlara verilen bilgiyi incele rahmandan gayrı kulluk yapılası tanrılar mı oluşturmuşuz Andolsun ki Musa'yı işaretlerimizle Firavun ve onun ileri gelenlerine irsal ettik de, Musa dedi, ben Rabbül Alemin'in Resulüyüm. Onlara işaretlerimizle geldiğinde, onlar hemen bunlara güldüler. Onlara gösterdiğimiz her bir mucize, öncekinden daha büyüktü. Belki bize dönerler diye onları azapla da yakaladık. Dediler ki ey büyücü senin anlaşman dolayısıyla bizim için Rabbine dua et, biz doğru yolda olalım. Kendilerinden azabı kaldırdığımızda onlar hemen sözlerini bozdular. Firavun halkı içinden nida edip dedi ki ey halkım, Mısır'ın varlığı ve altımdan akan şu nehirler benim değil mi? Hala görmüyor musunuz? Yoksa şu basit ve ne demek istediğini açıklayamayandan daha hayırlı değil miyim? Eğer Musa dediği gibi ise, onun üzerine altından bilezikler gönderilmesi yahut onunla beraber yakını olarak melekler gelmesi gerekmez miydi? Firavun halkını aşağıladı. Onlar da ona itaat ettiler.'' Muhakkak ki onlar inancı bozulmuş bir toplumdu. Ne zaman ki bizi öfkelendirdiler, yaptıklarının sonucunu yaşattık. Onları toptan suda boğduk. Onları sonradan gelenlere bir geçmiş ve bir ibretlik örnek kıldık. Meryem oğlu bir ibretlik örnek olarak ortaya konulduğunda, toplumun hemen ondan yüz çevirdiler. Dediler ki, bizim tanrılarımız mı hayırlı yoksa o mu? Bunu sadece seninle çekişmek için ileri sürdüler. İşte onlar çekişmeyi seven bir toplumdur. O ancak kendisine inamda bulunduğumuz ve kendisini İsrail oğullarına bir ders alınası örnek kıldığımız bir kuldur. Eğer dileseydik, sizden melekler oluştururduk. Arzda halife olacak. Ama melekiyeti bünyesinde barındıran beşer olarak meydana getirdik sizi. Muhakkak ki o, o saat için bir ilimdir. Ondan şüphe etmeyin ve bana tabi olun. Bu işin doğrusudur. Şeytan sizi engellemesin.'' Kesinlikle o sizin için apaçık bir düşmandır. İsa apaçık deliller olarak açığa çıktığında dedi ki, Gerçekten size hikmeti, sistem ve düzenin gerçeklerini getirdim ve hakkında ayrılığa düştüklerinizin bir kısmını size açıklayayım diye geldim. O halde Allah'tan yaptıklarınızın sonucunu yaşatacağı için korunun, ve bana itaat edin. Kesinlikle Allah hu, benim de Rabbim, sizin de Rabbinizdir. Öyleyse ona kulluk edin. Bu yolun doğrusudur. Anlayışta ayrılığa düşenler kendi aralarında zıtlaştılar. Feci bir sürecin azabından dolayı yazıklar olsun o nefslerine zulmedenlere. Onlar farkında olmadıkları haldeyken o saatin yani ölümün, kıyametin ansızın kendilerine gelmesinden başka bir şey mi gözlüyorlar? O süreçte dostlar, dünyalık zevk arkadaşları bazısı bazısına düşmandır. Sadece korunanlar müstesna. Ey kullarım, bu süreçte size bir korku yoktur. Mahzun da olmazsınız. Onlar ki varlıklarındaki işaretlerimize iman ettiler ve teslimi kabul edenlerden oldular, siz ve eşleriniz, bilinç ve ruhani bedenleriniz, neşe ve keyifle cennete dahil olun. Altından tabaklar ve testiler döndürülür üstlerinde. Onda nefslerin, bilinç boyutunun yaşamayı arzuladığı, iştah duyduğu ve gözlerin, vasiretin zevkle seyretmek istediği kuvveler, keyif aldığı şeyler vardır. Sizler onda ebedi yaşarsınız. İşte yaptıklarınızın sonucu olarak kendisine mirasçı kılındığınız cennet budur. Sizin için orada pek çok meyve, yani marifet türü vardır. Onlardan yersiniz. Muhakkak ki suçlular, yani şirk ehli, cehennem azabı içinde ebedi kalıcılardır. Onlardan azap hafifletilmez. Onlar onun içinde gelecekten umutsuzdurlar. Biz onlara zulmetmedik, ne var ki onlar nefslerine zulmedenlerdendi. Ey cehennemin bekçesi Malik! Rabbin aleyhimize hüküm versin, vefat ettirsin diye nida ettiler. Malik dedi ki, muhakkak ki siz burada böyle yaşayacaklarsınız. Andolsun ki size hak olarak geldik. Ne var ki sizin çoğunluğunuz haktan nefret ediyordunuz. Yoksa hakkın ne olduğuna onlar mı hüküm verecekler? neyin hak olduğunu biz belirleriz. Yoksa onların gizlediklerini ve fısıltılarını işitmediğimizi mi sanırlar? Evet, işitiyoruz. Yanlarındaki Resullerimiz de yazmaktadırlar. De ki eğer Rahman'ın bir çocuğu olsaydı, ona ibadet edenlerin ilki bendim. Semalar ve arzın Rabbi, Arşın Rabbi onların tanımlamalarından münezzehtir. Bırak onları, vaad olundukları sürece kavuşuncaya kadar dünyalarına dalsınlar ve oynasınlar. Hudur esmasıyla semada da ilah olarak düşünülen, arzda da ilah olarak düşünülen, Hu hakimdir, alimdir. Semaların, arzın ve ikisi arasındakilerin mülkü kendisi için olan ne yüce mübarektir. Onun indindedir o saatin, yani ölümün, kıyametin ilmi. Ona döndürüleceksiniz. Onun duğnunda olarak yöneldikleri şefaate sahip olamazlar. Ancak bilerek hak olarak şahit olanlar müstesna. Yemin olsun ki eğer onlara kendilerini kim yarattı diye sorsan, elbette Allah diyecekler. Hak'tan nasıl çevriliyorlar peki? Onun sözü, Ya Rabbi bunlar iman etmeyen bir toplumdur. Resulüm sen onları aldırma ve selam de. Yakında bilecekler işin hakikatini.